Evet, önceki bölümümüzde büyük bir Sırbistan seferi yapmıştık. Onun yanında Macaristan ve Bosna'yı da e, topraklarımıza katmıştık arkadaşlar. Şimdiki bölümümüzde e, birikmiş olan paramızı yatırımlara harcayacağız ve Anadolu'daki siyasi birliği sağlamaya devam edeceğiz. Donanmamız oldukça iyi durumda. Amiralimiz de güçlü. E, ordularımızı şöyle çekiyorum. E, burada çünkü bir isyan çıkacak. Ee, özelliğinin arttırılmasını isteyen bir e, güruh var. Bunları halledeceğiz. E, ufaktan şöyle başlayalım. Hızımızı biraz normale çekelim. E, Oltenya'yı daha merkez yapamıyoruz. İdari puanımız oldukça düşük. Bunları yapacağız. Agresif genişlememiz düşecek. Daha sonrasında manpower ve e, yatırımlarımızı da yapıp seferlerimize devam edeceğiz. Bu bölüm daha çok Anadolu ile e, ilgileneceğiz. Ne geldi şimdi? Ordu geleneği kaybedilecek. Kötü. Geleneğimiz ne kadarmış? elli altı aslında fena değil. Güzel. Osmanlı'ya göre. Oo, Moskova Kinezliği'nin erkenden gelmesi kötü oldu. Hmm. Niğbolu. Niğbolu'nun ne kaybedecek bu? Temel vergi. Verelim. Sadakat iyi olur. Şimdi burada claimlerimiz var bizim. Burada yokmuş. Dulkadiroğlu'na hemen bir casus sağı oluşturalım. Burada claim'imiz var. Ee, senden bir orduyu geri çekelim. Pardon, diplomatı. Erişim izni vermiyorum. O Edirne'de bir isyan çıktı. Bastıralım şunu hemen. Güzel. Güzel bastırdık rahat bir şekilde. Hmm. Herkesin ilerleme yolunda durmasına izin veremeyiz. İdari güç önemli. Bunu Oltenya'ya vereceğiz. O zaman beş prestij gitsin. Prestijimiz oldukça yüksek zaten. Harcayabiliriz. Sıkıntı yok. Ee, agresif genişleme etkilerini düşüren bonusu alalım. Ee, buradan tüccar şeylerini verebiliyor muyuz? Kaç yılında? seksen yedi. Daha var. Daha var.
Onları yapamıyoruz. Bir ordu Balkanlarda kalsın. Ben bu orduyla bunları halledebileceğimi düşünüyorum. Güzel. Kırım'la ittifak ama Kırım şu anda savaşına gelmiyor. Harika. Bu çok güzel. Hemen ordumuzu şöyle bir ikiye bölelim. Seni de Çankırı'ya çekelim. Donanmamız da Bolu'ya gelsin. Ee, Kırım bizden on altı dukat para istiyor. Verelim. Evet, Candaroğlu'na savaşımızı açıyoruz. Bir dakika. Neymiş? Bohemia. Oo, Bohemia ile ilişkilerimiz güzel. Bunu ittifak alacağız. Savaşımız bittikten sonra. Yüksek gelir görevi açıldı. Çok güzel. Neymiş bu? beş tane camiyi yapmışız zaten. beş tane de atölye inşa edeceğiz. Zaten yatırım yapacaktık. Hemen şöyle bir atölyeyi, bir başkentimize, Hüdavendigar, Edirne, Selanik ve buraya yapalım. beş tane. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Güzel. Hemen şöyle seri bir şekilde daldıralım. Ee, Doğu Karadeniz'e de donanmamızı yollayalım. Çok güzel. Hızlı hızlı. Bu beylikler bizim için çerez. Artık gücümüzün doruğuna yavaş yavaş ulaşıyoruz. Bundan sonra da bir Trabzon seferi yaparız. Şöyle ordumuzu hatta Cani'ye çekelim. Sana daldığımızda kim geliyor? Theodora. Ama sana savaş sebebimiz yok. Bu kötü oldu. Şimdi görevlerden gelecek mi? Ona bakacağım. Öyle bir görev göremiyorum ben şu anda. Memlük'le zaten aramız bozuk. O yüzden hani eksi elli görüş elde etmemiz bize çok da fazla umurumuzda değil. Verelim onu. Güzel. yüzde yüz savaş skorunu aldık. Hepsini alalım. Parasını da alalım şöyle seri bir şekilde. Özelliğimizi de verelim. İsyanlar bizi uğraştırmasın. Evet. Anadolu'yu birleştir. Kürdistan, Dulkadir ve Erzurum içinde bir kalıcı hak iddiası kazandık. Anadolu'yu koru görevimiz açıldı. Evet, böylece Dulkadir üzerine rahatlıkla sefer düzenleyebileceğiz. Ee, sana bir casus oluşturalım Trabzon. Bir Dulkadiroğulları seferi yapalım.
Bu idari güç bize çok lazım olmaya başladı. O yüzden odak noktamızı şuna yapıyorum. Prestij gelsin ufaktan alalım. Buna lüzum yok. E, disiplin önemli. Disiplin alalım. Güzel. O isyan çıkmış Bükreş'te. Hemen onu da bastıralım. Güzel. Güzel. Al orayı da. Tamam. Burayı da merkez yapacağız birazdan. Evet, güzel. bin beş yüz iki yılına kadar gelişim maliyeti, teknoloji maliyeti ve fikir maliyetini yüzde beş daha ucuza alacağız. Ayrıca Kayseri vilayetinde bir temel vergi elde edeceğiz. Diplomatik güç kaybedeceğiz. Prestij. Güzel, bunu alalım. İşimize yarar bayağı. Evet, az önceki beş tane, e, inşa emrini verdiğimiz atölyemizde, e, yapıldı. Böylece görevimizi tamamlamış olduk. Bu bize ekstra vergi geliri verecek ve elli idari güç kazandırdı. Bunu da hemen merkez yapmaya harcayalım. Bir isyan daha çıkacakmış. Sofya, Niğbolu ve Silistre'de. O zaman bu ordumuzu şöyle Niğbolu'da tutalım. Ee, şu anda Dulkadiroğulları bir savaş içerisinde. Biraz beklesek mi acaba? Yıpransın iyice. Savaş ilan ettiğimizde kim geliyor onun yanında? Büyük Orda geliyor. Hmm. Büyük Orda. Bu gereksiz gemiyi bir atalım dışarı. Sinop'ta dursun bir donanmamız. Oo! Kutsal Roma İmparatoru Bohemia oldu. Ayrıca Bohemia ile de ilişkilerimiz çok iyiydi. Ve onu direkt müttefik alıyorum kendime. Macaristan ve Lehistan üzerine yaptığımız savaşlarda, e, oldukça Bohemia işimize yarayacak. Güzel. Bir rakip seçelim kendimize. Lehistan'ı artık ufaktan rakip olarak görmeye başlayabiliriz. E, kendisine ayrıca bir ambargo uygulayalım. Evet. Oo, Trabzon bayağı büyümüş. Trabzon hayırdır?
Ee, diplomatik teknolojimiz gelmiş. Ama yüzde on fazla vermeye lüzum yok ya. Biraz daha bekleyelim. En azından sıfır olduğu zaman tam vaktinde geçmiş oluruz. Bir tık erken geçmeye gerek yok. Bunun yüzde onu genellikle altmış dört, e, diplomatik puan yapıyor. Şimdi dört bin manpower bizim için önemli. Çünkü sefere çıkacağız. Para her türlü birikir. Biz para verelim. İsyanlar çıkmak üzere. Güzel, bu isyanlar çıksın. Bunları bastıralım. En azından daha sonrasında başımızı ağrıtmazlar. Güzel, şunlar da bitsin. Şu anda müttefikimiz Karakoyunlu. Zaten, e, Hasankeyf ve Dulkadiroğulları ile bir savaş içerisinde. Bu savaşın bitmesini bekleyeceğim. E, daha sonrasında bir Dulkadiroğlu'na bir de biz vuracağız. Zaten oldukça yıpranmış olacaklar. O yüzden karşılarımızda, e, karşımızda durması imkansız gibi bir şey. Sıkıntı yok. Birazdan buna geçeceğiz. Evet, Bosna Ragusa'ya savaş açtı. Hmm. Güzel, agresif genişleme, genişlememiz düşüyor. Heh, isyan da çıktı. Çok güzel. Hemen yollayalım seni oraya. Kara kuvvetleri sınırımız oldukça düşük. O nicelik fikirlerini birazcık genişletmemiz lazım. Yani çoğaltmamız lazım. Daha fazla vermemiz lazım ama onu nasıl yapacağız? Bakalım göreceğiz. Şu padişah yakamızdan bir türlü düşmedi. Bir an önce ölüp gitse de şu varis tahta geçse ya. Çok güzel bir varisimiz var. Heh. Geçelim şuna da. Çok güzel. Harika. Yakın zamanda, e, topçularımız da gelecekler. Bol bol top basacağız. Heh, savaşları bitmiş. Çok güzel. Gel bakalım buraya. Evet, Divriye'ye savaşımızı açıyoruz. Hemen seri bir şekilde hızlı hızlı işgalimizi yapalım.
Şöyle bölüyorum orduları yavaş yavaş. Bir tane buraya, bir tane de Urfa'ya yollayalım. Hatta mümkünse sen burada kal. Bir tane daha bölelim. Sen şöyle git. Seni de böyle Maraş'a yollayalım. Şu dört K'lık orduyu bir keselim diyecektim. Kesemedik galiba. Ha, şurada yakaladık. Çok güzel. Tamam, yok oldu. Çok güzel. Seni de Maraş'a yollayalım. Donanmayı getirmeye gerek var mı? Getirelim. Kıbrıs Körfezi'ne. beş K'lık az bir donanması varmış. Hemen yok edelim. Ekstra savaş puanı kazanalım. <sighs> Kanuniliğe doğru. Ne kadara gelmiş bu? Güzel. Evet, donanması da yok oldu artık. Antep'e çekelim. Siz de gelin şöyle ufaktan. Siz Adana'ya gelin bakalım. Bu casusumuz artık pek bir işe yaramıyor. Geri çekelim. Oo, daha düşürmemiz gereken Acem var. Onu unuttum ben. Gelin bakalım. Malatya'da yakalayabilir miyiz? Yakalayamadık. Evet, bizim topraklarımıza ilerlemeye devam ediyor şu anda Acem ordusu. Nereye gidiyorsun sen? Bu arada ateşkeslerimiz bitiyor. Bir türlü yakalayamadık adamı. Ne bu böyle ya? Manevra yeteneği oldukça yüksek komutanın, o yüzden. Böyle kendimizce biraz kısa yollardan gidebilirsek. Hadi. Heh, Sivas'ta. Oo. Neymiş bu? Üretim etkinliği artı bir. yüzde elli daha ucuz. Ve prestij veriyor. Ama prestijimiz neredeyse full. O yüzden almanın pek bir yararı yok. Ee, biz para alalım. Yatırım yapmaya devam edeceğiz. Allah Allah, bir türlü yakalayamadık şu orduyu. Sen bir gel bakalım şöyle. Sana bir tane komutan verelim. Şunu şimdilik verelim sana. Ekstra puan harcamayalım. Ee, iki ordu da şuraya gitsinler. Acemi işgal edelim. Savaştan atalım. Heh, askeri teknoloji de geldi. Ve toplar açıldı arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel.
Şimdi şurada hemen üç K bir top basmak istiyorum. Şöyle hemen sınırda basalım. Şurada değil de şurada basalım, daha güvende olsun. Ee, Şia yapmayacağız. Kanuniliğe doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Hmm. Verelim. Acem ordusu ne yordun bizi ya? Adam hissediyor resmen. Güzel, Süleymaniye düştü. Hemen şöyle gel. Kirmanşah'a. En azından bu orduyu yakalayamasak bile topraklarımızdan uzakta tutalım. Aha, yakaladık. Evet, Urfa'da bir meydan muharebesi. Hadi bakayım. Şöyle bir izleyelim. Bu neymiş? Evet. Güzel bir zar attık. Hadi devamı gelecek inşallah. sekize sekiz. Güzel zar attılar ama fayda etmedi. Şöyle Rakka'yı da alalım bunlarla. Gel bakalım. Topçuları da getirelim buraya. Ama bak bu sürekli gelip duruyor. Ordu geleneği lazım bize komutan çıkarmak için. Yapma ya. Başkente ilerleyemiyoruz. O kötü oldu. Neyse şu kaleyi alalım. Seni de hadi seni de götürelim. Her ne kadar oranın tedarik bölgesi az olsa da. Gel bakalım. Böyle ikiye bölelim. Buraya bir ekstradan desteği yollayalım ona. Yerel gelişim maliyeti. Hmm. Sinop. Sinop'ta yerel gelişim maliyeti biraz basar mıyız orada? Basarız. Da buradan tüccara verelim. Güzel. Bunları geliştireceğiz. Bu ticaret bölgelerini geliştireceğiz. Savaşımız bir bitsin. Halledeceğiz onları. Mardin'de iki bin yani iki K'lık bir ordusu var Acem'in. Hemen onu bir keselim şöyle seri bir şekilde. Çok güzel. Atabiliyor muyuz savaştan? Hiç uğraşmayalım. Acem topraklarında işimiz yok çünkü. Diyarbakır'da bu ordumuz beklesin.
Hatta bundaki üç K topçuyu buna destek olarak yollayabiliriz. Çünkü kaleleri işgal etmede topçuların önemi çok büyük. Ne kadar fazla topçunuz olursa o kadar yararlı olur. olur. Gel bakalım sen Ardalan'a. Sen de gel. Oo, hayır hayır hayır. hayır. Yakalanma. Şu ordumuzu hemen Musul'a getirelim. Atabiliyor muyuz savaştan? Atamıyoruz. Kazvin'e ilerle bakalım. Şöyle dörde çekiyorum. Rahba'da yakalayabilir miyiz? Yakalayamadık. Bu komutan beni deli etti ya. İlerle ilerle. İlerle. Bu, bu ne sürekli komutanlar ölüyor ya. Heh, işte bu. Komutan dediğim böyle olur ya. Devam. Bir tane hükümet reformu gelmiş. Aylık özellik değişimi düşürüyor. Ver hemen. Alalım. Güzel. Ama şunları da bir yandan yapalım. Suğla'da bir tane ticaret merkezi. Üretim olarak şöyle bakır, kağıt ve kumaşın üretildiği yerlere basalım. Daha sonrasında onları geliştireceğiz. Ee, Edirne, Tırhala'ya da birer cami dikelim. Fabrika kurmak için daha erken. Ee, fabrikayı çünkü daha iyi yerlere kuracağız. Yani gördüğünüz gibi e, mücevher, ipek, demir, kumaş, bunları e, on birinci ve on altıncı e, idari teknoloji seviyesi geldiğinde e, açılmış olacak. O zaman fabrikaları kuracağız. Şimdilik erken. Ona o kadar para vermeye lüzum yok. Şimdilik ticaret merkezi, atölye ve cami işimizi görür. Bu arada Acem diyarında da bayağı bir ilerliyoruz. Şu ordusunu kesebilseydik harika olacaktı ama kesemiyoruz. Daha doğrusu yakalayamıyoruz. Hadi artık ya, bir yakalayalım şunu ya. Oo, başkente hemen düştü. Oho Acem, sen de fos çıktın ya. Tamam, Acem'le hiç uğraşmayalım ordusunu yakalamakla. Şöyle bir savaş tazminatı. Bize ticari gücünü aktarsın. Ee, daha sonrasında bizim üzerimizde zaten bir hak iddiası yok. Aa bak, Memlüklerle müttefikmiş. İlerleyen dönemlerde bir Memlük seferinde bize e, zorluk çıkartabilir. O yüzden Memlüklerle olan müttefikliğini bozuyorum. E, ayrıca Ee, Dulkadiroğullarını komple yutmayı düşünüyorum. O yüzden herhangi bir anlaşmasını bozsam da pek bir fayda getirmez. Ee, bol bol bir parasını alalım şöyle. üç yüz on beş dukat parasını almak istiyorum fakat vermiyor. Bir tık azaltsak onu da mı vermiyorsun? Oo, hiç para vermiyorsun sen bana. Neyse, uğraşmak istemiyorum. iki yüz kırk üç dukat bile yeter bana. Tamam. Hemen şuradaki ordularımızı Konstantiniye'ye, başkentimize çekelim. Ee, Urfa'da yer alan ordumuzu da şöyle Diyarbakır'a çekelim. Doğu'yu korusun Anadolu ordusu. Evet, gel bakalım Dulkadir. Divriği, Malatya, Maraş, Adana, Antep ve Urfa'yı alalım. Ne kadar veriyor agresif genişleme? Oo, bayağı bir yükseltiyor. Bir tane toprak var. Bu toprağı da sahibine birisine verebiliyor muyuz? Suriye mi oluştursak? Hmm. Bir dakika. Bu eyalet buraya ait. Bu başkasına ait. Aslında buraya almak istemiyorum ya. Buraya almayacağım. Buraya almayacağım. Burada bir tane Suriye devleti kurulsun. Oraya almak istemiyorum. Belki Suriye devletini kendimize bir vasal yapıp bu bölgede onu büyütebiliriz. Ve bonuslarından da yararlanabiliriz. Evet, anlaşmamız bu şekilde olsun. Ee, bunun yanı sıra anlaşmalarını bozabiliyor muyuz? Bozamıyoruz çünkü ortalıkta devlet kalmıyor. Parasını alalım. Güzel. Bu biraz zora sokacak bizi. Çünkü Memlük'te olan, e, ilişkiyi bayağı bir düşürüyor. Ayrıca Macaristan da biraz kızıyor. Sıkıntı yok. Gücümüz yerinde, paramız var, manpower'ımız var. Savaş açmak isteyenle her türlü, e, savaşırız. Evet, talebimizi gönderiyoruz. Güzel. Evet. Şöyle Mardin, Hasankeyf, Bitlis, Muş, Erzurum ve Trabzon haricinde Anadolu'da büyük bir oranda, e, siyasi birliğimizi sağlamış bulunmaktayız. Şöyle merkezlerimizi yapıyoruz. E, bu bölgeye de hemen şöyle seri bir şekilde özelliğimizi verelim. E, tekrar ediyorum, bu topraklar, e, çok fazla, gördüğünüz gibi çok fazla bir gelir getirmiyor şu an için. O yüzden burada çıkabilecek bir isyan, e, bize daha çok maliyeti olacak. Yani onu bastırırken gerek manpower'ımız gidecek, gerek, e, o ordunun bakım ücreti olacak. O yüzden bizi daha çok zora sokabileceği için E, buralara özellik veriyorum. Hani isyan çıkmasın diye. Bu özellik zaten zamanla yirmi beşe kadar düşecek. Daha sonrasında buraları eyalet yaptığımızda tamamen özellik sıfıra inecek ve komple bizim toprağımız haline gelecek. Bu arada casus ağımız yakalanmış, e, Trabzon'a ama hak iddia edebiliyoruz. Hemen bir Trabzon üzerinde bir hak iddiamız yapalım. E, bu kalmaya devam etsin. E, bölümü burada bir sonlandıralım. E, ama sonlandırmadan önce şurada, e, bir şu Konstantiniye'nin ticari merkezini ikiye hatta üçe çıkartalım. Çok güzel. Tamam, paramız gitti ama buna değer. Çok güzel. Dünya limanı haline getirdik. Bu ne ya? Oo, Fransa ne yaptın sen? Avusturya, Macaristan. Of of of. Hemen şöyle bir ilerletelim. Müttefiklere verelim. Fransa ile de bir ilişkimiz gelişsin. Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Theodora bize karşı bir koalisyon içerisine girdi. Akkoyunlu da girdi. <laughs> Gelin bakalım, gelin. Gelin. Ya siz kimsiniz bize koalisyon kuruyorsunuz ya? Şimdi Suriye. Seni ben vasal alacağım. Bu yüzden seni bir müttefik olarak alıyorum. Bu neymiş? Ticari etkinliği yüzde on arttırıyor ve yüzde elli ucuz. Çok güzel, ver bakalım onu bana. Hemen onu da bir alalım şöyle. Oh, yüzde elli ucuz. Çok güzel. Evet, ordularımız yerlerine gitsinler. Ee, bölümü sonlandıracağız. Evet, bu bölümde, e, Konstantiniye'yi bir dünya limanı haline getirdik. Oldukça iyi para harcadık. E, Candaroğlu ve Dulkadiroğulları üzerine güzel bir sefer düzenledik ve topraklarımıza kattık. E, bağımsız bir Suriye devleti kurduk. E, bu Halep'in doğusunda. E, burayı da kendimize bir vasal olarak alacağız. Şu anda ilişkiyi kasmamız gerekiyor kendisiyle. Çünkü vasallaştırma teklifini kabul ediyorlar. Ama bunu yapmak için tabii ki, e, artı yüz doksan ilişkiye sahip olmamız gerekiyor. Bunu önümüzdeki bölümde ilişkimizi arttırıp, e, bitireceğiz. E, vasal alacağız ve bu vasalı Memlük'e ve, e, daha sonrasında aramızın illaki bozulacağı Karakoyunlu'ya karşı, e, genişleteceğiz. E, bir güzel bir askeri vasal oluşturmayı düşünüyorum bu Suriye devletinden. Bu arada bize kraliyet evliliği yollamış Suriye. Kabul edelim, ilişkimiz artar. O şimdiden iki yüz oldu bile. Hatta direkt vasal alalım kendisini. Çok güzel.
Çok güzel. Hatta senin direkt askeri vasal yapacağım şimdi. Gel bakalım. Askeri vasalın şöyle bir özelliği var. Ee, bizim gelişmişlik düzeyimiz e, askeri vasalların düzeyinden oldukça yüksek olduğu için e, bunlara buradan orduları destekle, daha sonrasında subayları gönderildi, e, etkinleştirme, e, bu tür şeylerde e, ekstra bonuslar kazanıyorlar. E, o yüzden bunları ne kadar geliştirirsek, daha fazla toprak verirsek o kadar fazla ordu ve iyi komutanlar çıkartıyorlar ve savaşlarda bize destek oluyorlar. E, bunun için tabii ki e, fikir bölümünden e, ilerleyen dönemlerde e, etkileme fikirleri, e, daha sonrasında diplomatik fikirler ve casusluk fikirlerini alacağız. E, ilerleyen dönemlerde daha çabuk bir şekilde bunları ilhak edebilmemiz için bu fikirler bizim işimize yarayacak. E, ve ekstra bonuslar verecekler bize. E, şimdilik ordularımız gittiler yerlerine. Tamam, çok güzel. Herhangi bir isyan riskimiz de gözükmüyor şu anlık. Evet, bölümü sonlandıralım. Ee, önümüzdeki bölümde e, tahminimce bir Trabzon seferi gerçekleştireceğiz. Fakat bize oluşturulmuş yine bir koalisyon var. Bu sefer koalisyonun içerisinde yer alan e, Memlük ve Venedik bize biraz sıkıntı çıkarır gibime geliyor. E, bu koalisyonu engelleyip bir Trabzon seferi yapacağız. E, daha sonrasında da bir batıya tekrardan bir Macar üzerine bir kapısını çalarız gibi gibime geliyor. Güzel. Ee, önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla.